Efendim? Hı hı. Yerleşebildin mi? Güzel. Sonra ararsın beni. Gelin hanım? Hani çok acıkmıştın, hiçbir şey yemiyorsun. Yoksa sofrada istemediğin, beğenmediğin bir şey mi var?
Olur mu canım? Mükellef sofra. Vallahi ordu doyar bununla. Ama ben böyle sofralara alışık değilim.
Alışırsın. Alışırsın. Bu hayatta en kolay rahata alışılır. Ama benden sana bir tavsiye, sen yine de pek kaptırma.
Abi.
Ah, affedersin Gülriz. Yine mi gaf yaptım? Doğru. Gençlere anlayışlı davranmak <laughs> lazım. Ama işte yani elimden bu kadarı geliyor hayatım. Ayrıca kafamın takıldığı şeyler var. Bu evde acayip bir şeyler dönüyor. Böyle kameraların kapanması falan.
Normal? Hı, normal. Yani ben bu aralar çok duyuyorum böyle şeyler. Böyle sistemlere giren virüsler falan. Oluyor yani böyle şeyler. Yazık. Dünya kadar para veriyoruz.
Madem ailenin parasıyla bu kadar ilgilisin, kazanmak için de bir şeyler yaparsın artık.
Ne gibi işler mesela? Yani sen benim kazandığım parayı beğenmiyorsun.
Şoförlükten kazandığın paradan söz etmiyorum. Gerçek işini yapmanın zamanı geldi.
Birincisi şoförlük değil.
Pilotluk.
Artı doktorluk yapmayacağım konusunda hemfikir olduğumuzu düşünüyorum baba.
Ne iş yapsın mesela abi?
Ben ne istersem onu yapacak. İtirazınız var mı Ateş Bey? Ben de öyle tahmin etmiştim zaten. Ne kadar uslu çocuk olursan o kadar mükafat kazanırsın. Ah, bu arada al bakalım. Sana ait olanlar. Çekinme oğlum, al. Alsana. Al.
Teşekkürler babacığım. Çok bonkörsün.
İzninizle ben gidiyorum. Afiyet olsun gelin hanım.
Estağfurullah, müsaade sizin.
Yasemin kusura bakma ne olur.
Yok canım, önemli değil. Siz ne yaptınız ki?
Abim işte. Aman neyse tamam. Biz keyfimizi bozmayalım. Bugün çıkalım şöyle güzelce alışveriş yapalım. Yeni yeni güzel güzel şeyler alalım tamam.
Aa, gerek yok.
Yaparız yaparız. Alışveriş yaparız. Yalnız bizim çok ufak bir işimiz var. Biraz acil. Hemen kalkmamız lazım. Hadi.
Ya tamam acil işiniz var da bırak da kız iki lokma bir şey yesin.
Hiç önemli değil. O alışkın açlığa. Hadi gel. Sonra ben sana bir şeyler ısmarlarım. Bak babam kartları da verdi. Hadi gel.
Ah gençlik ah. Yani ilk kahvaltımızı böyle hayal etmemiştim ama olsun. Ateşim yanımda nasıl olsa.
Yasemin. Yasemin. Ne yapıyorsun Allah aşkına?
Ne yapıyorum? Kaydı arıyorum.
Farkındayım ama yastıkların arasında mı arıyorsun?
Ha. Olamaz değil mi orada?
Olamaz.
Üf, ben ne bileyim ya, ne yaptım biliyor muyum ben? Sanki milletin odasına girip sürekli gizlice bir şeyler arıyorum ya.
Çok amatörsün. Ayrıca şu suratındaki fulardan bozma maske yakalanırsak seni kurtaracağını mı zannediyorsun?
Zannetmiyorum canım. Havaya girmek için takıyorum. Ya sen niye beni geriyorsun ya?
Yasemin'cim bak bizim aradığımız şey hard disk, flash bellek, CD gibi bir şey. Yani en fazla kredi kartında boyutunda falan olması lazım. Hadi ara.
Ha bu arada o kartları ikiletmeden alman hiç gözümden kaçmadı Ateş Bey. Yahu biz senin arkanı toplamaya geldik buraya. Sen niye cebe atıyorsun direkt kartları? Ne oluyor Ateş Bey? Zengin hayatına dönmenin adımları mı bunlar?
Saçmalama Yasemin. Ne yapsaydım? Ha? Sen Asaf Avcı'nın nasıl bir çakal olduğunu biliyor musun? Denemek için bize verdi o kartları. İtiraz etseydim çok dikkat çekecekti. Şimdi didik didik inceler o karttaki harcamaları.
Ulan başka işi gücü yok mu bu adamın ya?
Yok, onun işi de gücü de benim. Kafayı benle bozdu adam.
Hayda. Ya ben her anım kontrolü yaşayamam vallahi. Bulalım da gidelim evimize.
Zeynep, Ercan'a söyle gecikeceğimizi haber versin.
Saklan, saklan, saklan. Gel, gel.
Zeynep bir daha bu kokuyu sıkmayın. Çok kötü kokuyor.
Nesi kötü be? Zevksiz herif. Allah kahretmesin.
Yasemin.
Heh.
Sana bir iyi bir de kötü haberim var. Hard diski buldum.
Ha.
Ama kasada.
Ha. E ne yapacağız? Nasıl alacağız? Şifreyi de bilmiyoruz.
Sadece şifre olsa iyi. Parmak izini de almamız lazım.
Kaldık burada.
Yasemin, her düştüğümüz kötü durumda şu büründüğün pesimist karakter benim tüylerimi diken diken ediyor. Ya bir dur, merak etme. Halledeceğiz, bulacağız bir yolunu. Bir sakin. Sakin.
Şu bir yolunu bulacağım, bir yolunu bulacağım cümlesini lügatından çıkar artık. Hıyk. Yani bana bir daral geliyor bu kelimeleri duyunca.
Darlaklıktır o.
Daral.
Darlaklıktır.
Daral.
Yürü hadi yürü.
Aç, aç.
Fırla.
Ya gerçek aşksan?